Şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar, bakın bu e, ev şu anda Beşiktaş'ta, bakın böyle mahalle arasında bir ev açıkçası. Yani ev aldığınız zaman araba park etmeye yer bulamazsınız. Bu evin şu andaki dolar olarak değerini söylüyorum. dört yüz bin dolar civarında. Yani dört yüz bin dolara dediğim gibi ancak ve ancak burada iki artı bir bir ev alıyorsunuz. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim, bu iki artı bir evin içinde ankastres falan da yokmuş. Ee, geçen de bir arkadaşım sormuştu, diş hekimi. Ee, o söyledi bana da. Yani Beşiktaş'ta iki artı bir ev almak yerine mesela Manhattan'da bir ev satın alabilirsiniz. Düşünebiliyor musunuz? Bakın Manhattan'da diyorum. Yani böyle Amerika'nın e, geri kalmış yerlerinde, Ohio'da falan filan değil de böyle Manhattan'dan bahsediyorum. Ya da atıyorum Miami'de bir ev satın alabilirsiniz ama Beşiktaş'ta iki artı bir ankastresi bile olmayan, e, otoparkı bile olmayan ancak bir ev satın alabiliyorsunuz.